Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle sizlerle birlikte çok uzun süre sonra tekrardan Toca Life çekiyoruz. Gerçekten kaç aylar oldu çekmeyeli ve ben hep My Play Home Plus çektim. Ama dedim ki artık yeter, bugün de bir değişiklik yapayım, Toca Life çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, bugün de e, Toca Life'da ev, e, ev düzenleme yapacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Toca Life, Toca Life'da bir sürü ev aldım. Yani bayağı aldık falan. Biz de bunları pek yerleştirememiştik. Onları yerleştirelim dedik. Ee, evet arkadaşlar, ben de bugün bir tanesini yerleştireceğim ve o da rengarenk olan ev olacak. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz videoya. Şimdi bu rengarenk evi bir güzel düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim ve düzenleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimiz bu. Bir katlı, güzel, şık bir ev. Şimdi arkadaşlar, tabi bu ev bir rengarenk olduğu için bu eve de rengarenk eşyalar yakışır. O yüzden rengarenk koyacağım.
Bence bir tane şu yataktan koyabiliriz.
Bu çocukların odası olacak. Biz de onlara özel bu yataktan koyuyoruz ranza. Halıya geçelim. Halımız da renkli olmalı. Bence şu olsun.
Bence de.
Gökkuşağlı. Tamam, şimdi e, tabloya geçelim. E, arkadaşlar ben tablodan ziyade poster asmak istiyorum. Şunlar olsun. Rengarenk, güzel, yakışır. E, bakalım şunu da şuraya asalım. Şöyle. E, tamam. Şimdi e, dolaba geçelim. Dolabımız da renkli olsun. O yüzden dolap olarak hangisini koysam? Bakıyorum, bunlar çünkü uymuyor şu an bunlar. Heh, tamam. Bu güzel. Bu uyuyor. Bunu koyduk. Ee, şimdi bir de çalışma masası yapacağız. Çalışma masamız için de bir tane masa belirleyelim hemen. Şu olsun, rengarenk, güzel, şık. Değil mi?
Hı hı.
Ee, sandalyemizi de nereden alacağız? Buradan alacağız. Bu kısımdan. Bakalım. Şurada bir tane çalışma masası için güzel. Heh, bu sandalyeyi. Aslında arkadaşlar şu daha çok uyuyor ama çalışma masası olduğu için bunu tercih ettim.
Güzel. Bu da uyuyor aslında rengarenk eve.
Ya mor ya, o yüzden uyuyor. Evet arkadaşlar, şimdi bizim şeylerimiz neredeydi? Bakın uzun zamandır Toca Life'a girmediğim için de unuttum arkadaşlar. Ay şunu atayım. Defter, kitap, heh, onları da alacağız ama ilk önce perde takmamız gerekiyor. Perde takalım bir.
Bence pembe bir perde olsun mu? Yok, olmasın. Beğenmedim. Kötü durdu. Aslında güzel bir perde de buraya yakışmadı gibi. Ya da perde takmasak mı?
Takalım ya.
Şöyle beyaz takalım. Çok da önemli değil şimdilik. Bir tane de şöyle takalım. Hı, tam ama olmadı. Bir dakika.
Öyle.
Neyse arkadaşlar, perde takmayalım en iyisi. Çünkü kötü durdu. Ee, perde takmıyoruz. Şimdi defter, kitap, çanta falan onları hemen alıyoruz. Şuradan alıyoruz. Şimdi şeylerimiz burada arkadaşlar.
Rengarenk.
Çantalarımız neredeydi? Unuttum arkadaşlar.
Çantalarımızı ben unutmadım.
Burada da oyuncaklar var. Onları da alacağız. Neredeydi?
Çantalarımızı ben unutmadım. Daydık.
Bakalım arkadaşlar. Yok, burada değil. Neyse, şimdilik ne yapıyoruz biliyor musun? Şunları alalım. Ee, kalemlik, kitap, defter falan alalım. Bir tane şöyle rengarenk kalemlik.
Aa, ben hatırlıyorum onun yerini.
Tamam, onu alırız birazdan. Ee, şöyle kalemler alalım fosforlu. Onları da koyalım arkadaşlar. Toca Life'da ev derlemesini çok seviyorum. Güzel oluyor ev düzenlemesi. Bir de kurşun kalem olsun yedek. Tamam. Ee, şimdi iki çocuk iki çocuk olacak.
Ben biliyorum.
Birisi küçük, birisi büyük olacak. Büyük olan okula gideceği için e, küçük olana oyuncak alacağım sadece. Şimdi bizim şeyler neredeydi ama? Çantalar. Onu şu an bulmaya çalışıyoruz.
Çantaları biliyorum.
Sen nerede? Göster. Bu kısımda mıydı? Bakalım. Yo, burada değil. Allah Allah ya.
Şuradaydı galiba.
Hayır, ben oraya baktım. Burada yok. Neyse arkadaşlar, şimdi onu geçelim. Ee, çanta işini bırakalım. Şimdi ilk olarak oyuncakları alalım. Küçük kıza şöyle bir araba alalım mesela.
Hayır, araba yakışmıyor.
Hani biniyorlar ya üstüne arkadaşlar, böyle çocuklar falan biniyor ya, küçük çocuklar. Öyle bir şey dedim. Sonra bakalım güzel oyuncaklar alalım. Mesela şöyle bir ev al alalım mı?
Alalım.
Bence alalım, güzel olur.
Ev alalım.
Şimdi evi nereye <laughs> koyacağız ama o var bir de. Şöyle koyalım, olmadı. Şimdi bir dakika, şurayı çekmem gerekiyor. Ev biraz şöyle yapmamız lazım o zaman.
Evi.
Şöyle koyalım. Evi nereye sıkıştıracağız? O var şu an.
<laughs>
<laughs> Koca evi.
Bence ev olsun.
Heh, ev şöyle kalsın.
Aynen, ev öyle kalsın.
Bu araba falan burada kalsın. Ee, normal oyuncak da alalım arkadaşlar.
Acaba evin yerine şuradaki kaydıramazsak.
Hangi kaydırak? Bu mu?
Şuradaki.
Onu ne yapacaksın? <laughs> Kocaman kaydırak arkadaşlar evin içinde. Ne yapacak?
Şimdi şurada bir tane tavşancık vardı. Heh, bir tane bundan alalım. Tamam, bence oyuncak yeter ya.
Kıza bence bir tane şöyle bir ayıcık alalım.
Gerek yok ya. Şimdi çok oyuncak olmasın. Bence yeterli.
Slime alalım.
Ay her şeyi alalım. <laughs> Bütün oyuncakları alalım.
<laughs>
Tamam, şimdi e, arkadaşlar okul çantasını bulursak iş tamam olacak da. Bulamıyoruz bir türlü. Şurada, heh, buradaydı. Arkadaşlar tabii ki de en uyumlu çanta bu. Yani böyle Kuromi ile Hello Kitty falan da var da onlara gerek yok. Bu daha uyumlu. Aa, defter almayı unuttuk. Hemen onu da alalım. Şimdi defterimiz nasıl olsun? Renkli olsun bence arkadaşlar. Şimdi renkli bir defter. Aa, makası unuttuk. Makas alalım. Bir de. Ya da neyse. Kitap. Heh, defter. Bunu alalım. Tamam. Şimdi çantamıza yerleştirelim. Tamam, buraya koyduk. Bu masanın üstüne de arkadaşlar bir resim resim şöyle koyalım. Sanki yapıyormuş gibi olsun mesela. Ee, tamam. Bence çocuk odası tamamdır.
Tamam.
Arkadaşlar çocuk odamız tamam. Sırada diğer yerler var. Evet arkadaşlar, burası da banyo olacak. Tabi bunlar olduğu için atmam gerekiyor onları. Burayı da banyo yapacağız. Ama iş bayağı uyumlu oldu bu buraya banyo. Şimdi banyo kısmımıza geldik. Duş için ne alalım sence?
Duş için bunu alalım. Bak.
Bakayım. O çok küçük ya. Ona bebek sığar anca. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Neyse, şunu mu alsak? Şöyle bir şey.
Onu değil.
Aynen, bu yakışıyor. Bir şey olmaz ya. Ben bunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de renkli bir tuvalet var.
Pembe tuvalet. Ha, o, o, bu olur. Bu eve bu yakışır.
Bunu alıyorum o zaman. Tuvaletimiz bu. Lavabomuzu da alalım hemen. Bu, bunun takımı da bu. Tamam. Ya da bu tuvaleti almasak mı? Şunları almayalım. İçime sinmedi ya. En iyisi şu pembeyi alalım. Daha güzel değil mi? Bunu alalım. Daha uyumlu olur. Sonra bir de pembe bu. Şöyle. Tamam. Diş fırçası falan. Bakın arkadaşlar, emzikler falan da var. Arkadaşlar biz kreş de aldık. Toca Life'da. O yüzden geldi onlar. Şimdi aa, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı alalım. Tuvalet kağıdı bence şöyle olsun ya. Abartıya gerek yok. Paralı falan var arkadaşlar, gördünüz mü? Bu arada şu da tuvalet kağıdı, ne diyorsanız bu.
<laughs>
Bu da para şeklinde tuvalet kağıdı, değişik biraz. Ee, şimdi şuraya ne geliyor?
Oraya da
Şöyle bir ayna takalım.
Oraya da ne gelse bilemedim ya.
Evet.
Ha şöyle şey gelsin. Süpürge falan gelsin arkadaşlar oraya da.
Oraya dur şu gelsin.
Ne gelsin? Çamaşır makinesi mi?
Evet.
Sığacak mı oraya? Aa sığar.
Dur bak.
O zaman aynayı nereye koyacağız? O zaman ayna almayacağız. Tamam. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar birkaç ma- makyaj malzemesi mi alsak? Ama diş fırçası falan da alalım. İlk bir diş fırçalarını alalım. Şimdi şöyle bir üç dört tane almamız gerekiyor. Bunlar çocukların olsun. Bir tane anneye alalım. Şöyle. Bir tane de babaya alalım. Şöyle ben şuraya koyalım. Ama ya da bunlar şey ayakta duramadığı için bunları atıyorum. O yüzden yerine tekrardan ne yapıyorum? Bunu alıyorum. İki tane daha. Bunları da koyuyoruz. Biraz şöyle yaklaştırayım birbirlerine. Şöyle yaklaştıralım. Evet. Bir de diş macunu alalım. Tamam. Makyaj malzemesine maalesef yer kalmadı. Şimdi onları koyamayacağız. Makyaj malzemesini yap- yapamayacağız arkadaşlar. Neyse önemli değil makyaj malzemesi. Bakın arkadaşlar çok güzel şeylerimiz var.
Oo.
Ama gerek yok. Şu an ihtiyacımız yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi banyo da tamam. Sadece alt şeyini değiştirmek istiyorum. Şu yakışır mı?
İşte bak.
Bakalım bir. Tamam güzel.
Oo güzel.
Evet arkadaşlar sırada burası da ne olacak biliyor musunuz?
Salon.
Oturma odası. Şimdi oturma odamız da biraz uzun sürebilir <laughs> yapmamız. Şimdi ilk olarak koltukları yapıyoruz. Güzel bir koltuk olsun.
Bence şunu alalım.
Ne? O, ama o zaten onu alırız da o şimdi onu almayalım bence arkadaşlar. İlk normal oturacağımız koltukları koltukları alalım. Şu güzel. Gayet güzel. Böyle çocuklara bir puf. Ben bu pufu çok seviyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama benim çok hoşuma gidiyor. Çok şirin bir puf. Bunu da şöyle balkona mesela alabiliriz. Bakın. Balkonda böyle şey var. Bunu da böyle koyarız. Bakın çok şirin oldu. Bir dakika şöyle yapalım. Tamam. Şimdiki televizyon bakalım. Neredeymiş? Televizyonumuz neredeydi? <laughs> Hiçbir şeyin yerini hatırlamıyorum arkadaşlar.
Ben hatırlıyorum televizyonu.
Şuradaki televizyon. Hiçbir şeyin yerini hatırlamıyorum. Çünkü uzun zamandır Toca Life oynamıyorum. Yalan konuşamam şimdi.
Evet. Bu da böyle. Ee, tekrar girmemiz lazım. Çiçek falan bakalım.
Çıkalım.
Çiçek de güzel aslında. Çiçeği de şöyle koyalım. Şu orta neyle kaplanacak onu merak ediyorum. Şu yere başka bir şey yapacağım. Bakar mısınız arkadaşlar? Altın rengi çok güzel. Ama ı-ı, bu eve hiç gitmedi. Bu eve şunu mu? Hı, bu güzel. Tamam, kalsın. Duvarlarda hiç, tabii ki çok uyumsuz olduğu için değiştireceğim. Bakalım. Bu değil tabii ki. <laughs> Çok uyumsuz olur. Ne olabilir ki buna yakışacak? Çok da bir şey yok. Şunu bir deneyeyim. Oo, evde çok yeşil yeşil oldu ama güzel oldu bence. Şunu deneyeyim. Ha tamam, böyle kalsın. Böyle güzel. Şimdi halımızı koyalım ortaya. Daha güzel bir halı böyle. Güzel bir halı koymamız lazım arkadaşlar.
Şunu koyalım mı? Dur.
Tamam, bu güzel ya. O ne? <laughs> Sen kreşteki şeyi halıyı diyorsun. Arkadaşlar kreşteki halıyı eve koyacağız. Çok saçma. Tamam ya, evimiz böyle kalsın. Boş kalsın. İlla doldurmaya gerek yok. Bir tane şöyle tablo asalım. Oh mis. Hı. Boş kalsın ya, çok doldurmaya gerek yok.
Niye?
Ne yapalım, süsleyelim mi evin her yerini? He, lamba, onu unutuyorduk vallahi. Ço- Aa, ben hiçbir yere lamba takmadım. Çocukların odasına şunu takayım. Tamam. Unuttum bak lamba takmayı. Böyle bir şey yok. Evin içine de şöyle bir lamba mı taksın? <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Ben otel aldık biz. Onun lambaları bunlar da işte. Neyse. Tamam.
Otel mi aldık? Ben hiç hatırlamıyorum.
Otel aldık ya. Hatırlamıyor musun? Nasıl hatırlamıyorsun? Otelimiz var ya bir tane. Bu güzel ya. Çok abartı oluyor diğer türlü. Tamam. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım daha. Şimdi. Ha, yastık falan da mı koysak acaba?
Evet koyalım.
E bu koltuğa da uyuyacak yastık yok ki, <laughs> doğru düzgün koyalım. Ortaya en iyisi bir sehpa koyalım biz ya. Hani oluyor ya ev, arkadaşlar evlerin ortasında sehpa. Biz de öyle yapalım. Şu uyumlu değil mi? Üstüne koku falan da koyalım. Hani koku var ya. O da kokusu. Burada mıydı o? Neredeydi? Hı. Bak bir de şundan koyalım. Tam. Güzel oldu. Sade şık bir ev yapmaya çalıştık arkadaşlar. Bir de evcil hayvanımız olsun mu?
Evet.
Onun da yatağını koyalım.
Bakalım nasıl bir şey olsun. Bakayım. Onu da şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar. E, salon kısmı bitti. Sırada mutfak var. Mutfakta atacağım bunları çöpe şu anlık. Bakalım neye denk geleceğiz, ne isteyeceğiz. Ama ilk olarak şu şeyleri bir değiştireyim, duvar kağıtlarını kötü. Bu ne ya? <laughs> Çok saçma oldu mutfağı gerçekten. Bakalım. O çok koyu yeşil. Bu mu? Çok koyu yeşil bu, dur. Bakayım. Ha, bu güzel olabilir. Evet. Arkadaşlar bence bu güzel oldu. Tamam, bu kalsın. Şimdi yerleri de yapalım da tam olsun en iyisi. Onu da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi mutfak kısmına geldik. Şimdi güzel büyük bir mutfak olsun. Ama buzda, bunu alırsam buzdolabına yer kalmaz.
Alır.
Buzdolabına yer kalmaz diyorum. Sen olur diyorsun. <laughs> Bakalım arkadaşlar şimdi ne koyalım? Bilemedim. Tamam, heh, bu olsun. Bulduk. Bu harika olur bence.
Otuz koy.
Tamam arkadaşlar bu oldu. Şimdik ee, ne yapalım? Buzdolabı seçelim. Bu sefer de çok yer kaldı. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Tutturamıyorum bir türlü ya. Ne yapsam olmuyor.
Şunu yapalım.
O çok uzun. Onunla hiç o dolap sığmaz. Allah'ım ya Rabbim.
Bak şunu yapalım. Dur bekle.
Arkadaşlar karar veremiyoruz. O ne? Onu daha de... Şimdi bunları bir deneyelim. Hadi bakayım bir deneyelim. Aa evet doğru. Evet bunu yapalım. Mutfak güzel zaten. En sevdiğim mutfaklardan biri. Aspiratör de böyle kaldı ama şimdi orada cam olduğu için. Tamam. Şimdi o zaman buzdolabına geçelim. Nasıl olsun buzdolabı? Bakalım. Arkadaşlar sizce nasıl olsun? Heh, şu şu. Ya bu yakışıyor zaten buna. Tamam. Mutfağımız şu anlık güzel oldu. Şimdi arkadaşlar masamızı belirliyoruz.
Çocuk şey yapalım mı? Şunu.
Dur dur ha. Buldum ben masayı. Masa şu olacak. Arkadaşlar bu takım bir mutfak zaten. O yüzden bu takımı uyguladık biz. Şimdi hmm, uygun sandalyeler ha.
Arkadaşlar bir de
Çocuk mama sandalye.
ama zaten şu şu tamam bunlar. Küçük çocuk da sonuçta sandalyeye oturabiliyor ya arkadaşlar.
<laughs>
Tamam. Şimdik. Arkadaşlar eşyalar meşyalar çok iş yani zaman. Çaydanlığımız bu olsun. Hmm.
Dur çocuğa biberon alalım mı?
Çocuğa biberon olsun da şu olsun. Yok bu olmasın yana. Vazgeçtim. Diğerleri daha güzelmiş. Şu olsun. Bu. Biberon bu. Arkadaşlar yemek işleri çok uzun sürecek. <gasps> Aa bakın şu harika. Bunu biz niye bardak almadık? Bardağı da unuttuk bak. Ama bardak buradan alınmıyordu sanırım. Doğru, şuradan. Şuradan alınıyor bardak. Arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir şey de alalım. Çocuğa ne bileyim su mu içmesinde. Dur dur.
Bunu buna doldursak bir şey olur.
Tamam yani ne fark ediyor şu an?
Ben onu niye doldurdum?
Öyle <laughs> kalacak.
<laughs>
Arkadaşlar. Şimdi iki tane, üç tane de fincan alalım. Şöyle. Arkadaşlar bu yemek işlerine çok fazla girmeyeceğim. Bakar mısınız arkadaşlar? Kesinlikle şu oteli alın. Bakar mısınız nasıl güzel yemekler çıkıyor. Üç katlı, üç katlı. Ben bunu videonun sonunda göstereceğim size zaten. Şimdi arkadaşlar.
Aa hatırladım, otel almıştık biz.
Yeni hatırlıyor daha arkadaşlar ya. Sabahtan beri diyorum otel aldık diyorum. Yok hatırlamadı. Evet arkadaşlar şöyle spagetti alalım bir tane.
Dur yulaf da alalım mı yulaf?
Yulafı boş ver. Lollipop da alalım mı lollipop?
<laughs>
Bak çocuklar yer.
Lollipop.
Arkadaşlar çok yemek almayacağım. Dur dur. Bir de şöyle hamburger olsun, ne yapalım. İşte öylesine bir şeyler koyuyoruz. Pasta olsun.
Pis.
Oo sebze de olsun, dur. Dur havuç olsun bir tane.
Çocuklar bu abur cubur mu?
Bu ne? Şey salatalık. Pırasa. Domates. Bir de peynir de olsun.
Peynir olmaz.
Tamam. Şimdi bunları ilk şimdi yerleştirelim. Ay karıştı arkadaşlar, karıştı.
<laughs>
Şimdi lollipoplarımızı koyuyoruz.
Ya.
Ay, of, kulağım çınladı yemin ederim ya. Arkadaşlar makarnamız ne hale geldi.
<laughs>
Şunları da koyalım sebzeleri.
<laughs> Ölü.
Tövbe yarabbim. Buraya tatlılar, tuzlular, bilmem neler bir şeyler işte gelecek. Tamam. Lollipop. Aa, kaç tane lollipop almışım? Dört tane almışım.
<laughs>
Balık da şöyle koyalım. Bu meyve şey, bunun sepeti de böyle ortaya koyacağım. Şöyle süs gibi dursun arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi sığmıyor ki bir yere de. Tabak mabak hiçbir şey almadık daha. Onları tabii ki unutmadım da şimdi alacağım. Tabaklar. Bakalım. Küçük çocuğa minik tabak özel. <laughs> Dur dur, ne yapıyorsun?
Kıracağım tabağı.
Arkadaşlar bu video çok uzun bir video olacak gibi ama.
Şu tabağı da şuraya.
Dur dur yapma öyle. Arkadaşlar şimdi bir tane tava alıyorum. Üç tane de normal tabak alıyoruz. Bir, iki, bir, iki, üç. İkinci aldık. Üç ve dördüncü çatal arkadaşlar. Şimdi bunları da ben diziyorum hemen. Tabakları falan. Buraya neden geldi bu acaba? Şu dolaplara koyacağım onları.
Biliyor musunuz? Benim
<laughs> Ne senin? <laughs> Biliyor musunuz benim? Ay arkadaşlar öf.
çok uzun.
Bence ben niye bunların hepsini buraya koydum ki? Birazını da buraya koysaymışsın. Koysaymışım.
<laughs>
İyiymiş. Böyle. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, mutfak işi de tamam. Şimdi mutfak işi de tamam olduğuna göre na, nereye geçiyoruz? Tabii ki yatak odasına. En son olarak yatak odası. İlk duvar kağıtlarını falan bir değiştirmemiz gerekiyor. Ay arkadaşlar gerçekten yoruldum ya. Ben bu ev, evleri düzenlerken çok yoruluyorum. Çünkü çok uğraştırıcı.
Dur şunu da yapalım mı?
Arkadaşlar şunu yapsak. Heh, tamam güzel. Duvar kağıdı seçeceğim şimdi. Bakalım. Şimdi duvar kağıdı olarak güzel. Ama altla pek uyumlu olduğunu söyleyemeyeceğim şu an. Söyleyemeyeceğim. Uyumlu olmadı altıyla. Şunu yapsak daha uyumlu oldu. Tamam, şimdi ilk olarak
Ama çok çok yeşil yeşil oldu.
ama ne yapayım? Duvar kağıdını öyle yaptık, o yüzden öyle oldu. Yatağımız da şöyle olsun.
Ama uyumlu olmadı ya. Uyum katmamız lazım. Uyum. Uyumlu olması lazım. Uyumlu olmadı. Bakalım. Şu olsun. Gri ile gayet uyumlu oldu. Halı olsun. Halımız. Tamam. Bunu da taktık. Şimdi dolaba geldi sıra. Şu dolap zaten gayet uyuyor. Şimdi arkadaşlar buna tabii ki tablo as asmak istiyorum şöyle. Buraya da böyle bir tablo astım. Daha da zaten tablo asmaya gerek yok. Buraya. Şunu assak yeter. Böyle. Bir şeyler süsledik, püsledik evlerimizi. <laughs> Güzel olsun diye çabaladık. Evet arkadaşlar. Evimiz bitti neredeyse. Yani bitti. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi evimiz bu kadardı. Ee, ve ben böyle evimizi düzenledik sizinle. Ben
Evi ben aşık oldum.
<laughs> Aa, ışık katmayı unuttuk. Bakar mısınız? Ya her şey yapıyorum. Bir ışık katmayı unutuyorum gerçekten. Tamam, tamam ışığı da kap şey yapalım. Takalım ve ben devam edeyim size anlatmaya. Şunu şöyle takayım arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.